yüz altmış beşinci sorumuz aşağıdaki şekilde şeftali, kayısı ve portakal suyunun bulunduğu bardaklar ile bir litrelik boş şişe verilmiştir diyor. E, kendine meyve suyu kokteyli hazırlamak isteyen Arzu her bir bardaktaki meyve suyunun bir bölü üçünü boş şişeye aktarıyor. Bakalım altı bölü beşin bir bölü üçü nedir? E, üç ile altı gitti iki. iki bölü beşini aktarıyor. E, bir bölü ikinin üçte biri nedir? bir bölü altıdır. Ve beş bölü dördün e, üçte biri nedir? beş bölü on ikidir. Buradan e, iki bölü beş, bir bölü altı ve beş bölü on ikiyi toplayalım bakalım. bir litrelik şişede ne kadarlık meyve suyu birikti? altmışta birleşir. on iki ile, e, on ile ve beş ile. Buradan yirmi dört, buradan on, buradan da yirmi beş geldi. Bölü altmış. E, yirmi dört, on daha nedir? otuz dört, e, otuz dokuz, elli dokuz bölü altmışlık kısmı doldu. Bir tamdan çıkardığımızda elli dokuz bölü altmışı, yani altmış bölü altmıştan elli dokuz bölü altmış çıktığında ne olacaktır? bir bölü altmış. O halde doğru yanıtımız D seçeneğidir.